Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yirmi altı Aralık iki bin yirmi iki Pazartesi gününün on numara çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta e, pazartesi ve cuma günleri saat yirmiden sonra anında on numara çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. on numarada şanslı yirmi iki adet numaramızı küçükten büyüğe aktaralım. dört, altı, sekiz, on bir, on üç, on dört, on beş, on altı, on dokuz, yirmi bir, yirmi iki, yirmi yedi, otuz iki, otuz sekiz, kırk dört, elli, elli bir, elli beş, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş yedi, yetmiş sekiz. Bunlar bizim şanslı yirmi iki adet numaramız. Eğer bu şanslı yirmi iki adet numaradan altı, yedi, sekiz, dokuz ve on bilirseniz ve hiçbir sayı bilemediğiniz takdirde de on numara çekiliş sonucuna on numara şans oyunundan ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. on numara oyununun kolon bedeli iki liradır. Milli Piyango bayilerini oynayabilirsiniz. Ee, eğer bu çekilişte bir sayı bildiyseniz, yani hiçbir sayı bilemediği ya da altıdan üzeri sayı bildiyseniz kaç lira ikramiye kazandığınızı öğrenmek için milli piyango online nokta com'un sonuçlar bölümünü ziyaret edebilir. Kaç lira ikramiye kazandıysanız buradan öğrenebilir, sorgulamasını gerçekleştirebilirsiniz. Yarın saat, yani bu akşam, daha doğrusu bu akşam önce çekilişimiz var. yirmi otuzda Çılgın Sayısal Loto. Yarın yirmi otuzda Süper Loto çekilişleriyle haftamıza devam edeceğiz. Ee, bu şekilde haftayı e, sizlerle birlikte teker teker gün gün geçiyor olacağız. otuz bir Aralık iki bin yirmi iki Cumartesi günkü ise e, o gün tam Milli Piyango'nun iki yüz milyon liralık ikramiyesi çekilecek. Amorti ve diğer tüm biletleri yine YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. O gün de otuz bir Aralık'ta hem Çılgın Sayısal Loto hem de Milli Piyango'nun e, yılbaşı özel çekilişinin sonucunu öğrenebileceksiniz. Umarım yirmi altı Aralık iki bin yirmi iki Pazartesi günkü on numara oyununda istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.